Gece ne yaptıysan uyku tutmadı. Gözlerini her kapattığında onu gördün. Onunla yeniden yan yana olmaya, akıp giden sözlerine teslim olmaya dayanılmaz bir arzu duydun. Gözlerin tavanda asılı dururken elini kalbinin üzerine götürdün. Oradaydı. Onun elinin sıcaklığı da üzerinde duruyordu. Oradaydı kalbin ve sanki yerini yadırgıyordu. Onunla birlikte gidecekken senin göğsüne hapsolmuş gibi. Gecenin ve sessizliğin içinde durmadan saçlarının salınışının melodisi yankılandı. Tanıştığınız günün gece yarısında onu ilk kez özledin. Yazgına duyduğun derin sadakatin ilk gönül yarası. İlk ayrılığınız oldu böylece. Hiç bitmeyen, sonu gelmez ayrılıkların başlangıcıydı bu. O günden bu yana gerçeği bilmenin ağır hesabını her gece uykusuzluğunla ödedin. Bütün ihtimallerde gitmek var. Bütün ihtimallerde ölmek. Sonunda büyük acılara gebe olmayan hiçbir şey hakikat değildir. Belki aşk bu yüzden hakikatlerin en büyüğüdür.